Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beled suresi on yedinci ayetten yirminci ayet-i kerimeye kadar tecvid tahlili. Sümme mim harfi şeddeli idgam misleyn ma'al gunne. Kä meddi tabi. Minelle. Burası elif lam takısı değil. Kelimenin aslından olduğu için sadece lam harfi şeddeli olduğu için idgam misleyn bila gunne diyoruz. Zine harfi medden ya gelmiş meddi tabi. A meddi tabi. Menu harfi medden vav gelmiş meddi tabi. Ve teve meddi tabi. Sav. Buradaki elif kelimenin aslından e, met değil. Bissa elif lam takısını atlayarak şeddeli harfe geçiyoruz. İdgam-ı şemsiye. Sad harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Sab kalkale. Ri hükmü ra ince okuyoruz. Ve teve meddi tabi. Sav bil me. Burada gizli bir m var altta. Elif lam takısı cezimli izharı kameriye. Mer ra cezimli olduğu için önceki harfe bakıyoruz. O da üstünlü, dolayısıyla kalın okuduk. Mer hameh ula vav harfinin altında kasır yazıyor. Kasır uzatma demek. Dolayısıyla uzatmıyoruz. Ula hemen lama geçtik. Lam harfini uzatan bir asar var. Sonra hemze gelmiş. Aynı kelimede olduğu için meddi muttasıl. Yavaş okuyuşta dört elif miktarı. Hızlı okuyuşta yani hadır usulünde iki elife kadar düşebiliyor. Daha az uzatmak caiz değil. Yani hızlı okuyorsak ulaike, orta okuyorsak ulaike, daha yavaş tahkik okuyorsak ulaike şeklinde uzatmamız lazım. Esha meddi tabi. Bul me. Elif lam takısı cezimli izharı kameriye. Meymene. Velle. Yine lam şeddeli idgam misleyin bilâgunne. Zi meddi tabi. Keferu ra hükmü ra ötüre olduğu için kalın okuyoruz. Ru meddi tabi. Bi e meddi tabi. Ya meddi tabi. Tina meddi tabi. Hüm e mimin izharı var burada. Esha meddi tabi. Bul me elif lam takısı cezimli. İzhar kameriye. Meş'emeh aleyhim na mimin izharı na meddi tabi. Run hükmü ra ötüre olduğu için kalın. Tenvinden sonra ayrıca mim harfi geldiği için idgamı ma'al gunne yapıyoruz. Run bağladık. M vav harfinin üzerinde hemze olduğu için doğrudan hemzeyi okuyoruz. Vav okunmuyor. M sade.
Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Tahkik usulü seslendirelim. Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالْمَرْحَمَةِ أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا هُمْ أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ عَلَيْهِمْ نَارٌ مُؤْصَدَةٌ. Sadakallahul azim. Anlamını diğer dersimizde okumuştuk. Ancak teberrüken bir daha okuyalım burayı. Sonra bütün bunları yaparken iman edenlerden, birbirlerine sabrı tavsiye edenlerden ve birbirlerine merhameti tavsiye edenlerden olmaktır. İşte onlar ashab-ı meymene, amel defterleri sağ eline verilenlerdir. Ayetlerimizi inkar edenlerse onlar ashab-ı meş'eme, amel defterleri sol eline verilenlerdir. Üzerlerinde kapıları sımsıkı kapatılmış bir ateş vardır. Rabbimiz o azaba düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Azim olan Allah doğru söyledi.